Merhaba arkadaşlar, ben Mert Erkal. Dijital Pazarlama Notları'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Umarım keyifli bir bayram tatili geçirmişsinizdir. Eskilerin de söylediği gibi su uyur, dijital pazarlama uyumaz. Ben bu bayram tatilinde de bol bol notlar almaya devam ettim. Sizler için haftanın önemli gelişmelerini derledim. Bunlardan bana kalırsa en önemlisi Google Arama Merkezi tarafından yayımlanmış E-Ticaret Siteleri için en geçerli video SEO uygulamaları yazısıydı. Bu yazıyı sizler için Medium blogumda özetledim. Eğer bir e-ticaret siteniz varsa ve videolardan yararlanmak istiyorsanız bu yazıda anlatılan yöntemleri kullanmanız sizin için faydalı olacaktır. Haftanın önemli gelişmelerinden bir tanesi de schema.org ya da schema.org tarafından yayımlanmış yapısal veri test aracıydı. Bu aracın önemi şundan geliyor. Aslında Google'un da benzer bir aracı var biliyorsunuz. Schema.org bir üst çatı, yani bütün arama motorlarının dikkate aldığı bir çatı olarak düşünebilirsiniz. Dolayısıyla onun geliştirdiği bu yapısal veri test aracı sadece Google için değil, pek çok arama motoru için bir temel teşkil ediyor. Dolayısıyla Google dışındaki arama motorları sizin için önemliyse, örneğin Bing sizin için önemliyse bu test aracını kullanmanız sizin için daha faydalı olacaktır. Evet, CDN ile ilgili çok fazla soru alıyoruz. CDN kullanmalı mıyım? Hangi durumlarda CDN kullanmak gerekir? SEO açısından artıları, eksileri nelerdir şeklinde. Bununla ilgili çok fazla yazılmış yazı var. Fakat CDN seçiminde dikkate alınmayan çok fazla faktör olduğunu ben gözlemliyorum. Search Engine Journal'de yayınlanmış bu yazıyı görünce CDN seçerken ya da kullanmakta olduğumuz CDN'in ayarlarında hangi kriterleri, hangi faktörleri önemsemeniz gerektiğine dair bir yazıydı bu. Bu yazıyı gördükten sonra bunları Medium blogumda sizlerle paylaşmak istedim. Eğer bir CDN kullanıcısıysanız burada belirtilen kriterleri dikkate almanız ve bunlarda ne durumda olduğunuzu gözlemlemeniz faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Evet, önemli web metriklerinin Temmuz ayında bir sıralama faktörü olacağını ısrarla dile getiriyoruz. Temmuz ayına şurada birkaç ay kaldı. Aslında çok hızlı bir şekilde hareket etmemiz gerekiyor. Burada yapmamız gereken şeylerden bir tanesi de Google'da sıralama rekabeti içerisinde bulunduğumuz sitelerin önemli web metriklerinde ne durumda olduğunu analiz etmek. Bunun için Deep Crawl'da Data Studio raporu hazırlanmış ve bu raporu kullanarak nasıl kendinize özgün bir Data Studio raporu hazırlayabileceğiniz anlatılmış. Ben de sizlerle paylaşmak istedim linkini. Belki bu Data Studio raporunu kullanarak rekabet içerisinde olduğunuz sitelerin önemli web metriklerinde ne durumda olduğunu sorgulama şansınız olabilir.
WordPress'i çok seviyoruz. Google SEO açısından da WordPress'ten çok haz alıyor diyelim. Ancak WordPress'in güvenlik zafiyetleri de bir gerçek ve çok sayıda eklenti sürekli olarak bir takım açıklar veriyorlar ve bunlardan dolayı da site sahipleri mağdur olabiliyorlar. En son haber WordPress Autoptimize eklentisinden geldi. Yaklaşık 1 milyon sitenin etkilendiği düşünülüyor. Eğer bu eklentiyi kullanıyorsanız bir an önce güncellemenize fayda var. Zira güncellenmiş sürümde bu hata giderilmiş. Evet, Clubhouse çok hızlı bir giriş yaptı. Fakat her popüler konuda olduğu gibi suyunu çıkarttık. Ve şu anda gördüğüm kadarıyla etrafında çok fazla kişi Clubhouse'dan bahsetmiyor. Ancak bu bir önemli bir mecra. Yani sesli iletişimin önemli bir mecrasıydı aslında Clubhouse. Ya da bu konsept diyelim. Çok önemli bir konsept. Twitter Spaces isimli yeni bir özellikle bu boşluğu doldurmaya çalışıyor. Bu yazıyı görünce, HubSpot'ta yayınlanmış bu yazıyı gördükten sonra da aslında Twitter'ın sesli iletişim için çok daha iyi bir mecra olduğuna kanaat getirdim ben de. Özellikle Twitter Spaces'la milyonlarca kullanıcıya ulaşmak mümkün. Twitter zaten hali hazırda takipçi edindiğiniz bir platformsa, sizin markanız için önemli bir platformsa yani Twitter Spaces'tan da çok güzel faydalanabilirsiniz. Bu yazıda önerilen yöntemleri de Medium blogumda sizler için özetledim. Mind map ya da zihin haritası aslında çok yaygın olarak kullanılan bir yöntem. Burada amaç zihnimizdeki kavramları hem kağıda dökmek hem birbirine bağlamak. Bunu yaparken de ortaya yaratıcı bir takım şeyler çıkartmak. Bunu yapabileceğimiz 15 civarında araç Practical E-Commerce sitesinde listelenmiş. Ben de sizler için bu araçların linkini paylaşmak istedim. Eğer zihin haritası yöntemi sizin için önemliyse bu araçlardan herhangi birisini kullanarak zihin haritası yöntemini rutin olarak hayatınıza geçirebilirsiniz. Sevgili Orhan Karcı ile pandemi döneminde <laughs> yollarımız kesişti. Kendisinin videolarını düzenli olarak takip ediyorum. Bu haftaki videosu özellikle ilgimi çekti. Çünkü biz de YouTube kanalımızı büyütmeye çalışıyoruz ve YouTube algoritmasını sürekli inceliyoruz, deşifre etmeye çalışıyoruz. Neyi önemsediğini anlamaya çalışıyoruz. Her kanal sahibi gibi. YouTube Video Öneri Sistemi nasıl çalışır başlıklı bu videosu gerçekten çok güzel bir özet olmuş. Eğer sizin için de YouTube önemli bir mecraysa, kanalınızı büyütmek istiyorsanız bu videoyu izlemenizi önemli tavsiye ediyorum.
Evet, Google Chrome kullanıcısıysanız bu kısa yollar sizin için gerçekten oldukça zaman kazandırıcı olacaktır. Hem Macintosh hem de Windows için bir takım eklentiler, kısa yollar önerilmiş. Bu kısa yolları kullanarak çok daha verimli bir şekilde zamanınızı kullanabilirsiniz. Eğer siz de benim gibi Google Chrome'da cirit atıyorsanız bu kısa yolları belki bir post-it olarak bilgisayarınızın ekranına yapıştırarak bir süre için bunlara alışmaya çalışmanız ve bir süre sonra zaten doğal bir şekilde, içgüdüsel bir şekilde kullanmaya başlayabilirsiniz. Bu da size oldukça zaman kazandıracaktır. Bu hafta sizlere tavsiye etmek istediğim kitap Malcolm Gladwell tarafından yazılmış Ötekiyle Konuşmak kitabı. Kitapta aslında bizden farklı insanlarla iletişimimizi nasıl sağlayabileceğimiz, onlara karşı nasıl empatiyle yaklaşım gösterebileceğimiz aktarılmış. Bence Türkiye'nin de ihtiyacı bu şu anda. Birbirimizi anlamıyoruz, ne dediğimizi anlamıyoruz. Herkes kendi kampına çekilmiş durumda. Bu kitabı okumak bende bir farkındalık yarattı diyebilirim. O yüzden sizlere de kitabı tavsiye etmek istedim. Evet, umuyorum dijital pazarlama notlarım hoşunuza gitmiştir. Haftaya pazar dijital pazarlama notlarının yeni bölümünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.